Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Tample Run olacağız. Yanımda Emir ve Fırat var. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Merhaba.
Bugün sizlerle sıra sıra Tample Run olacağız. İlk ben başlıyorum.
Biraz sesli konuş.
Biraz sessiz konuşmamız gerek çünkü servisteyiz.
İngilizce kursundan eve geliyoruz.
<laughs>
Tabletle gezmiştik.
Hepimiz iki tur ya da bir tur oynayacağız. Video.
Arkadaşlar bu videoya 3000 like gelirse bize çok mutlu ederiz. Ya sen burası.
Abi servis sallanıyor ya, sinir oluyor.
Yani biraz kötü gözüküyor.
Aha. Games kullanmak yok, tamam mı?
Ne?
Games.
Ha tamam.
Mücevher değil mi?
Mücevher değil, elmas. İşte aynı şey.
Ne fark? Yani
Taş işte.
servise acıktım ben.
Yeah.
Kırmızı ne kadar?
Emir çubuk krakeri çıkarsın.
Çubuk kraker mi? Dağıtmak da var.
Ses çıkar.
Ses. Aman sıra kimde?
Sıra Emir.
Ben de.
Al Emir.
Emir.
Senin soyadın neydi?
Akbaş.
Emir Akbaş.
Emir Akbaş.
Melik Akın ve Fırat Akın. Ben Melik Akın'ın kardeşiyim. Çok akıllıyım. Utanmaktasın.
Sen biliyor musun oyunu Emir?
Hı hı.
Oynuyor musun? Sende var mı?
Var.
Hı.
Ay zıplamadı.
<laughs> Ben. Sıra bende. Sıra bende.
Bende de bazen öyle. Evet, şimdi Fırat oynayacak.
İyi.
Elim biraz kaydı.
Next. Hello.
Aynen.
Tabletin bir yeri kırılabilir, onu söyleyeyim.
Sen geri zekalısın. Ya bana neden hiç uzun ip gelmiyor ya?
<laughs> Sen çünkü şanslısın. Ben servisin anasını Servisin anasını.
Ama ben yine de daha çok.
Benim elim kaydı.
Bakın aldığınız gamesleri kullanabilirsiniz zaten.
Ya sen
Şimdi ben bir games aldım.
servisini ağzına sıç.
Ben bir games aldım şimdi. Gördünüz değil mi?
Evet aldım.
Ama ya, gameslerinizi kullanabilirsiniz. Yani kim aldı? İsteyen kullansın, isteyen kullanmasın. Ama çok kişi kullanır.
Ama onun hakkında kullanamıyorlar değil mi?
Hı?
Hani biz games aldığımızda o kullanmadığımızda siz de
Evet, onu kullanmayacağız.
Başkası kullanamaz.
başkaları kullanamıyor değil mi?
Evet. Tek kendimiz.
Ceza.
Tek kendimiz. Ceza olarak iki tur oynamayacaklar. Uhu.
Evlerimiz yakın olsaydı ceza da yapardık ama onlarınki uzakta, bizimki.
Fakat hiç öyle bir şey yok ya.
Ben
Sen...
Melike yani istersen games'ini kullanırsan.
Evet. Ama ben belki kullanmam. Games biriktirmek güzeldir.
Lütfen biriktirmiştim, Muhammed'le oynarken hepsini götürdü.
Yok.
Muhammed'i karıştırdım.
Aynen.
Evet, Muhammed'i kattım ya.
Hı?
Muhammed.
Karıştırma, ne anlamı geliyor? Ne anladığını söylesene. Sıçarım seni.
O ne lan?
Bu salak müzik çıktığı için.
Uzun değil mi?
Hı?
Uzun miydi?
Evet. Uzun ip en güzel.
Obelix.
<laughs> O bir. Ne alakası var sen de?
Ben nereden bileyim? Aklıma geldi söyleyeyim dedim.
Bu tek videomuz olacak ne yazık.
La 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 la.
Arkadaşlar bu tek videomuz olacak. Çok like istiyoruz.
Yar ya.
Kullanacağım za.
Bak seni durduruşa başladım.
Ya be dur tamam ya be dur dur.
Amına dur. La la la.
Ye hızlı koşan gel.
Yes.
Aman tamam. Ödüm koptu lan bir anda. Rus şarkısı. Games dediğimiz böyle kullanılır.
Emir sen az önce ya. Ha, kullandın.
Games kullan.
Senin başın. Lan Türkçe söyle. İngilizce kursuna geldiğimiz için İngilizce söylüyor çocuk. Sinir oluyorum İngilizce.
Sen mi? Tabii o kendisi bilmiyor. Sonra gidiyor sinir oluyorum.
Sınavdan kopya çekiyorum abi sen. Emir senden de çektim. Gül. Aylar var ya. Mevsimler.
Çocuk hiç çalışmıyor.
Gidiyor kopya çekiyor.
Ben çalıştım hepsini unuttum ben. Hani ipe geldiğinizde var ya. İpe geldiğinizde artık bu canavar sizi bırakıyor. Hatta bu vagona geldi.
Oha vagon. Arasını satayım.
Ben de eskiden vagon, hep vagona kadar geliyordum.
Aa vagon.
Aynen.
Alarm var mı?
Aman.
Vagon çok iyi.
Aynen ama. Hele hele vagonda hızlı koşuyor çok düz.
Vagon biraz da zor.
15 dakika dolarsa artık videomuzu bitireceğiz. Çünkü kapasitesi yetmiyor.
Ha.
Uygulama dedim ama yani.
Uygulamana başla.
Son tur olacak sanırım.
Ben de bitiyor.
Ay ben.
Sen olacaksın. Sen sonuncusun sanırım. Hadi başla. Video kaç dakika? Hı? Abi, video kaç dakika?
Video kaç dakika olmuş?
Göremiyoruz şu an ama.
Emir geldiğinde bakarız. Zıpla.
5 dakika, 5 5. 6 dakikaya ulaşmak üzere.
Hadi çocuğum.
Son turlarımızı oynayacağız. Bu son.
Ayrıl da ya.
<laughs> Abi, evet, sıra Fırat'ta, bu da sonuncusu. Evet arkadaşlar, biraz sessiz konuşuyoruz.
Diyelim, bu konu
Servis değil.
Lan.
Şükür kavuşturana diyelim, var mı özel bir
Justin.
Playa mı?
anınız?
Başka yerde oynasam olmaz mı abiciğim?
Hayır,
Kaç dakika kaldı videoya?
Ben başlarım servisine.
İşte serviste oynamak zor. Ama benim proluğumdan yani ben oynayabiliyorum.
Lan.
Arkadaşlar İngilizce kursundayken şifresini atmışım.
Kaçtı şifresi?
İngilizce kursuna söyleyecektim ama gidiyoruz hep maç yapıyoruz değil mi?
Başlarım sıra.
Evet arkadaşlar.
Bu videonun daha sonuna geldik.
Bir dakika.
İyi günler, iyi yıllar.
Bir dakika.
Abone olmayı unutmayın.
Hayır. Gerizekalı Fırat işte. Bir dakika. Yüzümüzü gösterelim.
Evet, yüzümüzü göster.
Ben Melik. Bu Fırat çekilir misin? Bu Emir.
Bu da ben.
Bu Fırat benim gerizekalı.
Abu.
Geriye baktığınızda
Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna gelelim. İyi günler.
İyi yıllar.
Oyunlar.
Abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın.
Hoş olsa gerek.
Güle güle.